Neden Almanya'da şirket kurmalıyız? Bunun Türkiye ekonomisine katkıları var mı?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Şimdi Almanya'ya neden şirket ya da dış pazarlara neden açılmak lazım? Yani dünya o kadar küçüldü ki bu nedenle globalleşmeden, dijitalleşmeden ve şirketlerin uluslararası pazarlarda yer edinebilme amaçlarından dolayı dünya çok küçüldü. Dolayısıyla da sorunlar artık globalleşti, lokal değil. Yani siz lokal verilerle global sorunlara çözüm bulamazsınız.
Hı hı.
Bunu çözebilmek için de bütün dünyadaki bütün verileri dikkate alarak çözümler üretmek zorundasınız.
Hı hı.
Dolayısıyla sadece Türkiye pazarı değil, dünya pazarına yer edinmek zorundasınız. Kendi bölgenizde, lokalde oluşan bir takım riskleri dünya pazarları açılarak aşabilmeniz mümkün olabiliyor. Bütün bu nedenlerden dolayı dünya pazarlarına açılmak gerekiyor. Örneğin oraya açılıp büyüme hızınızı artırabilirsiniz.
Hı hı.
İkincisi, kendi sektörünüzde Türkiye'de oluşabilecek sezona bağlı riskleri aşabilirsiniz. Orada yapacağınız ihracatlarla buradaki riskleri dengeli hale getirebilirsiniz.
Hı hı.
Diğer bir neden, iç piyasadaki riskleri azaltarak, yani dışarıda yapacağınız ihracatlarla buradaki risklerinizi azaltmış olursunuz.
Hı hı.
Onun dışında bir neden, şirket yönetim anlayışınızı daha modern hale getirebilirsiniz. Yani özellikle Türkiye'den gelen şirketlerin Almanya'ya gittiklerinde ya da Avrupa'ya açıldıklarında en çok zorlandıkları alanlardan bir tane şirket yönetim anlayışı. Bir tanesi şirket yönetim anlayışında farklı farklılıklar. Yani buradaki kültürel değerler, yaklaşım olsun, ticaret anlayışı olsun oradakinden çok farklı.
Hı hı.
Örneğin zaman yönetimi, örneğin çalışanlarınızla olan ilişkiler, örneğin müşterilerinizle olan ilişkilerin süreçlerin yönetimi konusunda Türkiye'den gelen şirketler ciddi anlamda zorlanıyorlar. Bütün bunları düşündüğümüz zaman en sonunda gidilen ülkenin imajından yararlanabiliyorsunuz. Örneğin Almanya'da bir şirketiniz olduğu zaman, bir Alman şirketi olduğunuz zaman bir Türk şirketi olarak dünya pazarlarında karşınıza çıkacak olan engelleri bir Alman şirketi olarak aşabiliyorsunuz.
Hı hı.
O engeller karşınıza çıkmamış oluyor. Dolayısıyla sizin ürününüze, sizin sunmuş olduğunuz hizmetlere olan talep farklı olarak artmaktadır. Bunun en büyük nedeni şu, bir Alman şirketi olarak karşı tarafa hukuki bir güvence veriyorsunuz.
Hı hı.
Yani adam şunu düşünüyor, bir Alman şirketi sizden ürün alırken, bir Alman şirketinden ürün alırken benim bir sıkıntım olduğu zaman ben bir Alman şirketi, muhatabım bir Alman şirketi, hukuken sıkıntım olduğu zaman gidip Alman hukukuna göre hakkımı sorabilirim. Türkçe bilmeme gerek yok. Türkiye'de avukat aramama gerek yok. Türkiye'de herhangi bir şirketle muhatap olmama gerek yok.
Hı hı.
Diğer bir avantajı ise Avrupa Birliği ülkelerinde yapılan satışlarda KDV muafiyeti var. Örneğin siz Almanya'dan Hollanda'ya, Fransa'ya, Belçika'ya ürün satmak istediniz ve sattınız.
Hı hı.
KDV muafiyeti olduğu için otomatikman siz müşterinize %19'luk, %20'lik bir finansman kolaylığı sağlıyorsunuz. Adam %19, %20 ise KDV ödemediği için o para kendisine kalıyor.
Hı hı.
Bu da onun süreçlerini rahatlatıyor. Sizinle ilgili karar vermesini rahatlatıyor.
Son bir avantaj, Avrupa Birliği'nde gümrük muafiyeti olduğu için müşterileriniz, siz onlara ürün sattığınız zaman, örneğin Belçika'ya ürün sattınız, gümrük muafiyeti olduğu için hiçbir evrak sağlı, hiçbir süreçle uğraşmıyor, hiçbir çalışma yapmıyor. Direkt ürün Ankara'dan İstanbul'a gidiyormuş gibi Almanya'dan Belçika'ya da Hollanda'ya ürününüz gidiyor. Müşteriniz hiçbir prosedürle uğraşmadan ürünlerini alabilmiş oluyor. Genel olarak böyle özetleyebiliriz.
Hı hı. Peki bu girişimlerin artması Türkiye açısından da bir avantaj değil mi ekonomik açıdan?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Aslında burada bu konuda çok yanlış bir algı var. Sanki buradan giden şirketler işte gidiyorlar, Türkiye'yi terk ediyorlar, burada bir şey yapmıyorlarmış gibi bir algı var. Bu çok yanlış. Gerçekten o insanlar, o şirketler çok büyük fedakarlık yaparak, buradaki rahatlıklarını bırakarak yurt dışına gidip ciddi çalışmalar yapıyorlar.
Hı hı.
Çünkü yurt dışında pazar paylarının artması demek, yurt dışında ciroların artması demek, Türkiye'de üretimin artması demek. Üretimin artması demek burada istihdamın artması demek. İstihdamın artması demek en alt birimde çalışan insanların cebine fazla para girmesi demek. Türkiye'ye döviz girmesi demek. Türkiye'nin ihracatının artması demek. Türkiye'nin yurt dışında yeni markaların Türkiye için markaların oluşmasına yardımcı olmak demektir. Yani bütün bunları böyle değerlendirdiğimiz zaman buradan şirketlerin yurt dışına gitmesi dezavantaj değil, bilakis Türkiye için bir avantajdır.
Hı hı.
Çok basit bir örnek verecek olursak bugün Türkiye'nin en ufak bir ilçesine gidin. Yolda yürürken birçok Alman şirketlerin markalarını görürsünüz. Bosch'u görürsünüz, Siemens'i görürsünüz, Audi'yi, Mercedes'i görürsünüz. Almanlar ülkelerine kaçtıkları için gelip buralarda bu işleri yaptılar. Değil. Artık dünya globalleşti, dünya küçüldü. Onun için her yerde olmak zorundayız. Başka bir açıklaması yok.